Moskova'da yapmak istediği de söylediği iddialar arasında yeni bir iddia da bu. Bu ve diğer iddiaları konuşacağız. Konuğumuzla birlikte siyaset bilimci Doktor Ümit Nazmi Hazır'la. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hamza Bey. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyoruz. İddialar, değerlendirmeler arka arkaya geliyor. Sıcağı sıcağına her birini değerlendirmek istiyoruz. Son iddia ise Putin'in 3. zirveyi Moskova'da yapmak istediğine dair. Kabul edilemeyecek bir teklifti belki ama siz nasıl değerlendiriyorsunuz Putin'le olan görüşmeyi, dünkü görüşmeleri, bu teklifi sizden dinleyelim. Buyurun.
Evet, Batı kaynaklı bir iddia ortaya atıldı. Putin'in Zelenski'yi Moskova'ya çağırdığına dair. Fakat bu çok tabii mümkün değil. Hatta daha öncesinde Alaska zirvesinden sonra da Rusya tarafı zaten bunu Trump da açıkladı. Hatta en sonunda konuşmanın sonunda Putin şöyle bir açıklamada bulunuyor. Next time in Moscow diye. Trump da hatta orada şaşırıyor. Basın konferansında böyle bir sohbet ve açıklama var. Hatta Trump şunu söyledi. Bazıları kızacaktır ama belki Moskova'ya gidebilirim de dedi. Sonrasında da bugünkü çıkan haberlerde Putin'in Zelenski'yi Moskova'ya çağırdığı söyleniyor. Tabii bunu pek mümkün gözüken bir durum değil. Çünkü sonuçta iki taraf arasında bir savaş durumu var. Ve bundan dolayı da Zelenski'nin Rusya ile savaş halindeyken Moskova'ya gitmesi bir bakıma Ukrayna açısından abes iştigal olur. Hatta muhtemelen ben şöyle bir yanıt da bekliyorum Zelenski'den. Ben de Kiev'e davet ediyorum Putin'i şeklinde bir davetiyede de bulunabilir. Tabii şimdi bundan sonraki süreç nasıl gelişecek ona bakmak lazım. Muhtemelen ilk önce Putin ve Zelenski arasında bir görüşme olacak. Bu zaten Batı tarafından hem Almanya Başbakanı hem de Trump tarafından üçlü zirvenin de olacağına dair ve bunun Rusya tarafından kabul edildiğine dair de açıklamalar oldu. Fakat Rusya tarafından bununla ilgili olarak resmi bir onay veya teyit veya açıklama veya yalanlama da yok. Bu da şunu gösteriyor. Muhtemelen ilk önce bir ikili zirve gerçekleşebilir. Hatta iddialara göre 22 Ağustos'ta olacağı da iddia edilmekte bu arada. 2 hafta içerisinde en fazla. Sonrasında da üçlü bir zirve, daha sonra büyük bir masa da kurulabilir bu arada. Zaten Trump'ın yapmak istediklerinden bir tanesi de bu.
Evet.
Hem Avrupa'nın hem Rusya'nın, Ukrayna'nın olduğu büyük bir masanın kurulması ki bana göre Türkiye'nin de olması gerekiyor. Çünkü Türkiye sürecin başından beri aktif bir şekilde diplomasi izledi. O yüzden eğer büyük bir masa ve konsensüs oluşturulursa Türkiye'nin de bana göre davet edilmesi gerekiyor. Tabii artık Rusya'nın pozisyonunda da değişiklik var. Normalde Rusya tarafı bilhassa Putin Zelenski'yi çok fazla muhatap almak istemiyordu.
Evet.
Hatta çok unutulan bir nokta var. Şubat 2022'de savaş başlamadan bir gün önce Zelenski Putin'e bir çağrıda bulundu. Görüşelim diye.
Doğrudan birebir görüşelim dedi ve telefonla da aradı fakat Putin cevap vermedi. Çünkü Rusya tarafından baktığımız zaman haliyle Rusya kendisini Ukrayna ile eşit görmüyor. Çünkü Rusya hala kendisini büyük güç olarak görüyor. Amerika ile eşit olarak görüyor. Zaten hatırlatmak gerekirse Lavrov'un bir tişört giymişti Alaska'ya giderken. Bir Sovyetler Birliği tişörtü vardı üzerinde. Bu da Rusya'nın kendisini hala Amerika ile denk görmesine dair bir emareydi. Tabii şunu da parantez içinde belirtmek istiyorum. Rusya özellikle 19. yüzyıldan beri, hatta Napolyon zaferinden beri kendisini büyük güç olarak görmekte. Bu bazen Rusya açısından da sendroma dönmekte.
Evet.
Sürekli kendini büyük güç olarak atfetme ve bundan dolayı da bu bir bakıma kompleks haline de geldiği zamanlar oldu. Tabii bundan dolayı Ukrayna özellikle Zelenski çok fazla muhatap almadı. Fakat son aylardaki ve son haftalardaki Rusya tarafının ve Kremlin'in açıklamalarına bakacak olursak Rusya tarafı da artık Putin-Zelenski görüşmesine olumlu bakmakta. Zaten Alaska zirvesinden önce Putin'in bir açıklaması olmuştu ve Zelenski ile görüşmeye tamamen karşı değilim. Fakat şartlar henüz oluşmadı şeklinde bir açıklaması oldu. Şu anda baktığımız zaman da şartlar oluşmaya başlıyor. Ve bir bakıma Trump'ın havuç sopa stratejisi iki taraf üzerinde işlemeye başladı.
Hı hı.
Hatta bir bakıma Trump'ın bu izlediği belirsizlik politikası, sürekli söylem değişikliği de ki bana göre bu aslında bilinçli yapılan bir şey. Birçok kişi Trump'ın bu politikalarını böyle gelişigüzel yaptığını düşünüyor. Fakat burada aslında Trump'ın bilerek bir stratejik belirsizlik taktiği izlediğini söyleyebiliriz. Bu yavaş yavaş işlemeye başlıyor.
Hı hı.
Tabii Rusya'daki tepkilere bakacak olursak bir resmi bir de gayri resmi tepkiler var. Şimdi resmi tepkilere bakacak olursak resmi olarak bugün Lavrov'un da açıklaması oldu ve buna olumlu yaklaştıklarını belirtti zaten Lavrov ve ikili üçlü formattaki görüşmelere de hazırız dedi. Sadece tekrar şeyleri yineledi, taleplerini, yani Rusya'nın taleplerini yineledi.
Evet.
Onun dışında Rus medyasındaki açıklamalara bakacak olursak hala bir temkinli olma durumu ve ketumluluk devam ediyor. Çünkü bugün ben Rus medyasındaki haberleri de okudum. Örneğin RIA Novosti'deki haberlerde şöyle bir iddia da vardı. Üçlü zirve olabilir fakat bunun da bir garantisi yok. Daha sonra ateşkesi taraflardan birisi bozabilir şeklinde açıklama vardı. Bazı yorumlarda ise bir Minsk 3 durumu yaşamayalım denilmekteydi.
Hı hı.
Neden Minsk atıfta bulunuluyor? Çünkü 2014 ve 2015'te Rusya Kırım'ı aldıktan ve Donbas'taki olaylar başladıktan sonra Minsk Anlaşması yapıldı.
Evet.
Burada Fransa, Almanya, Rusya, Ukrayna'nın katılımıyla bir anlaşma yapıldı. 2015'te hatta ikinci formatı da yapıldı. Minsk 1 ve 2. Fakat bu başarılı olmadı ve pratiğe uygulanamadı. Bundan dolayı Rusya tarafı tekrar bir Minsk Anlaşması durumu yaşamak istemediğinden dolayı özellikle ateşkese de karşı çıkmakta. Çünkü Rusya'nın argümanı şuydu: Minsk Anlaşması Ukrayna'nın ordu yaratması ve silahlanması için bir zaman kazanmasına vesile oldu şeklinde Rusya'da bir bakış açısı var.
Evet.
Çünkü 2014'te özellikle Ukrayna'nın çok küçük bir ordusu vardı. Yani aslında 2014'ten 2022'ye kadarki süreçte Ukrayna tarafı askeri olarak hazırlandı, ordusunu kurdu, geliştirdi. Rusya tarafı ise bu savaşa ekonomik olarak hazırlandı. Zaten sorulması gereken sorulardan da bir tanesi bu aslında. Çok kaçırılan bir soru. 2014 yılında Rusya Kırım'a girdi. Donbas bölgesinde gayri dolaylı olarak girdi. Fakat 2014'te Ukrayna'nın ordusu olmamasına rağmen, yani çok küçük olmasına rağmen Rusya neden Ukrayna'da daha fazla ilerlemedi? Çünkü eğer 2014'te daha büyük bir operasyon düzenleseydi Rusya tarafı bana göre Ukrayna'nın yarısını alabilirdi.
Hı hı.
Tabii burada bu soru da aslında cevaplanması gereken sorulardan bir tanesi. Ve şunu söyleyebiliriz ki genel olarak baktığımız zaman Rusya daha kalıcı bir barış, kalıcı bir çözüm istemekte. Tabii burada şu an pazarlıklar devam ediyor. Sıkıntılardan bir tanesi şu: toprak paylaşımı konusu.
Evet.
NATO konusu bana göre zaten pek mümkün gözükmüyor.
Avrupa'nın güvenliği sağlamasını Putin bir Minsk 3 gibi görmüyor mu hocam?
Yani
Bir de güçlü bir ordudan bahsetti dün Zelenski ama buna da karşı çıkacaktır büyük ihtimal. Bunun için mi bir Avrupa ordusunun Ukrayna'nın kalan topraklarında bulunmasını kabul edecek ya da böyle mi olacak?
Rusya güvenlik garantilerine olumlu bakıyor fakat Avrupa başka orduların, yani başka birliklerin, yabancı güçlerin Ukrayna'ya girmesini istemiyor.
Hı hı.
Şimdi Amerika tarafı asker göndermeyeceğiz dedi ama İngiltere özellikle gönderme konusunda çok istekli.
Evet.
Burada Rusya'nın taleplerinden bir tanesi Ukrayna'nın tarafsızlık statüsü.
Hı hı.
Yani başka orduların, başka birliklerin Ukrayna'da yer almamasını istiyor. Zaten NATO üyeliğine en başından beri karşıydı. Yani buna hiçbir şekilde Rusya taviz verecek gibi görmüyor. Ve Trump'ın açıklamalarına da bakacak olursak Trump şunu dedi bir bakıma: Kırım'ı ve NATO üyeliğini unut dedi. Bu da artık çok mümkün gözükmüyor bu saatten sonra Ukrayna'nın NATO üyeliği. Fakat Ukrayna açısından da şu soru ortaya çıkıyor. Eğer biz NATO üyesi olmazsak, bir koruma kalkanı olmazsa bu sefer Rusya ileride bizi tekrar Ukrayna'ya girebilir endişesi var.
Hı hı.
Bir de 1994'teki Budapeşte memorandumu var.
Anlaşıldı.
Çünkü 94 yılında bu memorandum imzalandığında şöyle bir koşul vardı. Ukrayna tarafı nükleer silahlarından feragat etti. Fakat bunun karşılığında İngiltere, Amerika gibi ve Rusya gibi ülkeler Ukrayna'ya güvenlik garantisi verdi. Şimdi Ukrayna açısından bakarsak bu sefer Ukrayna'da şunu diyor: biz tekrar güvenlik garantileri verilirse bu sefer Budapeşte'deki olayın tekrar aynısı yaşanabilir mi endişesi var. Muhtemelen güvenlik garantileri görüşülecek. Güvenlik garantileri formülize edilmeye başlanacak.
Evet.
Burada tabii hangi formül uygulanacak? Amerika mı sağlayacak yoksa başka ülkelerden oluşan bir Birlik mi ya da NATO'nun 5. maddesi mi uygulanacak? Bu da tartışma konusu. Zaten şu an iki tane müzakerelerde temel nokta var. Birincisi güvenlik garantileri nasıl olacak? İkincisi ise toprak paylaşımı nasıl olacak?
Evet.
Bunlar temel sorunlar.
Peki bunlar, şimdi Budapeşte'yi hatırlattınız. Budapeşte'de bir zirve olması mümkün mü? Adı geçen yerlerden birisi çünkü tekrar Macaristan. Yani ikili zirveyi, üçlü zirveyi nerede bekliyorsunuz? Çünkü yeri belli olmayan ama çalışmaların başladığı zirvelerden bahsediyoruz.
Evet, Macron Cenevre olabilir dedi. Tabii Rusya'sından sıkıntı şu, Putin'in Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde bir davası var.
Evet.
Sonra İsviçre Dışişleri Bakanı bugün bir açıklamada bulundu. Eğer gelme durumu olursa Putin'in bir dokunulmazlık çıkartabiliriz dedi.
Evet.
Ben Putin'in çok fazla Batı Avrupa ülkelerine gitmek isteyeceğini zannetmiyorum. Çünkü hem bu Avrupa'nın pozisyonundan bağlantılı hem de bu ülkelere uçtuğu takdirde bir risk faktörü ya da sonuçta bu ülkelerde keza Macaristan. Yani Macaristan tabii biraz daha Türkiye'ye yakın bir pozisyon izledi. Rusya'yla denge kurmaya çalıştı biz gibi.
Hı hı.
Fakat Macaristan da sonuçta NATO üyesi, bir de Avrupa bölgesine uçması gerekiyor. Bundan dolayı belki bunu da kabul etmeyebilir Rusya tarafı. Tabii Türkiye aslında daha fazla ön plana çıkan seçenek. Benim kanaatim o.
Evet.
Fakat burada tabii bütün tarafların kabul etmesi gereken ortak bir ülke olması gerekiyor.
Evet. Alaska'da olma ihtimalini görüyor musunuz?
Alaska çok <laughs> ilginç, aslında çok ilginç, beklenmedik bir yer oldu müzakereler açısından.
Evet.
Ama tekrar olur mu emin değilim. Çünkü Rusya şundan dolayı tercih etti Alaska'yı. Alaska'ya doğrudan uçuş oldu. Eğer şimdi Avrupa ülkesi olsaydı Avrupa üzerinden uçması gerekecekti Putin'in.
Evet.
Fakat bir bakıma Rusya ile ABD'nin sınır olduğu diyebileceğimiz yer orası olduğu için aslında orası Rusya açısından en uygun yer oldu. Çünkü doğrudan Rusya'dan oraya bir uçuş gerçekleşti ve Alaska'nın tabii tarihin önemi de var. Daha önce 1867'ye kadar Rus toprağıydı ve daha sonra o dönem 2. Kırım Savaşı sonrası hem ekonomik koşullar hem de bölgenin tutmak zor olduğu için Amerika'ya satılmıştı ve zaten Rus İmparatorluğu'nun o dönem Kuzey Amerika'daki sömürge toprakları için kullandığı Ruskaya Amerika tabiri var, Rus Amerikası.
Hı hı.
Bundan dolayı da tarihsel bir yakınlık, daha doğrusu tarihsel bir dokusu vardı Rusya açısından. Bundan dolayı Alaska uygun oldu ama Trump da bu zirveden sonra şu açıklamada bulundu. Birçok kişi beni eleştiriyor fakat şunu hatırlatmak gerekiyor dedi. Sonuçta Putin Amerikan topraklarına geldi dedi.
Evet.
Bu da aslında Amerika açısından bakış açısını yansıtıyor. Ama Alaska'nın tekrar olması biraz daha bana göre düşük. Çünkü bu sefer üçlü zirve olursa Ukrayna'nın da gelmesi gerekecek. Yani Ukrayna'nın da kabul edeceği, Avrupa'nın da kabul edeceği bir ülke olması gerekiyor.
Evet. Son olarak dünkü görüşmeleri, az önce değerlendirdiğimiz kareleri siz nasıl yorumluyorsunuz? Takip etmişsinizdir muhakkak Avrupalı liderlerin söylemleri.
Tabii.
Son olarak bunu da alayım sizden. Buyurun.
Evet, biraz önce sizin de paylaştığınız bir fotoğraf var. Böyle Trump bütün Avrupalı liderleri masada otururken önüne dizmiş vaziyette. Gerçekten uluslararası ilişkilerdeki arşivlik bir foto, arşive girecek bir foto.
Evet.
Burada aslında bir bakıma şunu da demiş oluyor Trump, ben sizi ayağıma getirdim ve hala Avrupa'nın dünya siyasetindeki etkisinin aslında çok da etkisinin düşük olduğunu gösteriyor. Hala küresel bir aktör olarak çıkamıyor ortaya zaten Avrupa.
Evet.
Bu da bir de şunu da belirtmek gerekiyor. Aslında burada bana göre biraz konunun dışında ama Türkiye ile de bir bağlantısı var. Eğer Türkiye'yi Avrupa Birliği Türkiye'yi dahil etseydi belki Türkiye hem Avrupa Birliği hem şu an askeri olarak daha güçlü olacaktı hem de dünya siyasetinde daha etkili bir ülke, daha etkili bir küresel aktör olabilirdi.
Evet. Şüphesiz. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Katılımlarınız, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Doktor Ümit Nazmi Hazır'la Rusya-Ukrayna konusuna ilişkin Beyaz Saray'daki zirveleri ve sonrasında gelen açıklamaları konuştuk.